Akdeniz Belediyesi tarafından kültür ve sanat evine dönüştürülen yüz yirmi bir yıllık tarihi Hadra Hamamı'nda açılan güzel sanatlara hazırlık kursları öğrencilerin yoğun ilgisini çekiyor.
Mersin Valiliği ve Akdeniz Belediyesi tarafından dört yıl önce restore edilen yüz yirmi bir yıllık tarihi Hadra Hamamı kültür ve sanat evine dönüştürüldü. Kültürel ve sanatsal etkinliklerde kullanılan tarihi hamamda açılan kurslarda yoğun ilgi görüyor.
Hocamız işte onlara eğitim veriyor.
Öğrenciler ücretsiz kurslarda yeteneklerini geliştirme imkanı bulurken güzel sanatlar sınavlarına da hazırlanıyor. Ortaya çıkarılan eserler de büyük beğeni topluyor. Kursiyerlerden Başak Keskin, Güzel Sanatlar Fakültesini kazanmak için bu kursa katıldığını söyledi.
Güzel sanatlar okumak istediğim için böyle bir yerden başlamam gerektiğini fark ettim. Yani yeni katıldım, yavaş yavaş başlıyorum.
Eğitimcilerden Haydar Turan ise yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Şu an hazırda güzel sanatlar, lise ve üniversite hazırlık kursu veriyoruz. Burada tamamıyla öğrencilerimiz imgesel ağırlıklı çalışıyor. Tüm üniversitelerin giriş sınavında imgesel, kurgu üzerine bir hazırlığımız var.